Merhabalar, bugünkü tarifimiz tepside kumpir tarifi. Şimdi malzemeleri göreceğiz. E, tepside kumpir e, tarifini yaparken en önemli noktalardan biri e, hangi malzemeyi koyarsanız koyun mutlaka pişmiş olarak koyuyoruz. E, patateslerimizi pişirdik. Büyüklüğüne göre ortalama beş altı tane patatesi pişirdikten sonra e, sıcakken hemen e, ezmeye başlıyoruz. Evet, patateslerimizi sıcakken hemen ezdik ve e, sıcak sıcakken içine tereyağımızı koyup karıştırıyoruz. Evet, tereyağımız içinde eridikten sonra şimdi e, sırada tuz ve karabiber var. Tuzumuzu ve karabiberimizi ekliyoruz. Ve yine tekrar karıştırıyoruz. E, tuzumuzu ve karabiberimizi de ekledikten sonra tekrar karıştırıyoruz. Bu arada ben e, biraz böyle bir e, çay kaşığının belki yarısı kadar falan e, muskat rendeleyip koyuyorum. Patatesle muskatı çok yakıştırıyorum çünkü. Şimdi bunları da bu şekilde karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra tek tek malzemelerimizi de içine ekleyeceğiz. Evet, tuzumuzu, karabiberimizi ve çok az da muskatımızı ekledikten sonra şimdi malzemelerimizi ekleyebiliriz. Bir kumpirin içerisinde hangi malzemelerin olmasını istiyorsanız ona göre e, tamamen zevkinize göre malzeme ekleyebilirsiniz. Ben sosis, sucuk, mısır, turşu, e, yeşil zeytin ve bezelye eklemeyi seviyorum. O yüzden şimdi bunları ekleyeceğim.
Evet, bu şekilde hazırladıktan sonra e, üzerine rendelenmiş e, kaşarımızı döküp fırına veriyoruz. E, fırına vermeden önce yine tekrar ediyorum. E, hazırladığımız kumpirin içine koyduğumuz malzemelerin mutlaka önceden pişirilmiş olması lazım. Şöyle rendelenmiş kaşarımızı üstüne döküyoruz. Rendelenmiş kaşarlarımızı tepsinin üzerine e, serdikten sonra e, fırına atıyoruz. Yaklaşık bir e, on beş dakika kadar falan kaşarlar eriyip e, rengi değişene kadar fırına atıyoruz. Evet, kumpirimiz fırından çıktı ve servise hazır. Evet, bu lezzetli ve şirin kumpirimiz yenmeye hazır. Siz de bu pratik ve lezzetli kumpir tarifini istediğiniz malzemelerle hem kendinize hem de misafirlerinize hazırlayabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere.